Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, bugün sizlere yeni videomda 3 ayrı ölçü aletimden bahsedeceğim. Bildiğim kadarıyla bilmeyen kardeşlerime yardımcı olmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, malumunuz olduğu gibi şu kısımda off yazan bölüm cihazın kapalı olduğunu gösterir. Diyelim ki akü ölçeceksiniz, yani DC voltaj ölçeceksiniz. Şurada eğer voltaj 200 voltun üstündeyse 1000 volt yazan bölüme getireceksiniz. 200 volt ve altındaysa 200'de, 20 voltun altındaysa 20 dahil 20 ile ölçebilirsiniz. Tekrar şurada 2000 mega ölçümü vardır. 200 mega ölçümü vardır. 2000 kilom ölçümü vardır arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Tabii ki karanlık bir yerdeyim şu anda. Videoya da fazla yaklaşamıyorum. Yaklaştırmaya çalışayım şöyle arkadaşlar. Bakınız, şu anda sistemimiz açık. Görmüş olduğunuz gibi 2000 kilom demiştik. Buraya geldiğimiz zaman da arkadaşlar şöyle nasıl yapalım? Şu elimden çevireyim. 200 kilom ölçersiniz. 20 kilom ölçersiniz. 2000 ohm ölçersiniz. 200 ohm ölçersiniz. Burada diyot, kapasitör, kondansatör ölçümleri yapabilirsiniz. Ayrıca bir kablonun sağlamlığını da ölçebilirsiniz. Yani kopuk varsa düdük ötmeyecektir. Şu propların iki ucunu birbirine değdirdiğiniz zaman da şöyle bir ses duyacaksınız. Bakınız. Evet. Eğer kablo ölçüyorsanız bu şekilde yine kapasitör, kondansatör veya diyot ölçüyorsanız yine aynı şekilde o sesi duyacaksınız arkadaşlar.
Şu kısımlardan inanın buraları ben de tam bilemiyorum. Şurada arkadaşlar 10 ampere kadar ölçebiliyorsunuz. Amper ölçebilmeniz için de şu kırmızı probun fişini buradan çıkarıp görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kusura bakmayın, biraz dengesiz yerdeyim. Ayağım da ağrıyor. Tam dengemi sağlayamıyorum. Şuradan çıkarıyoruz. Bak bu hemen siyah probun yanından bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir üstteki yere takıyoruz. Bu ne için buraya takıyoruz? Amper ölçebilmemiz için. 10 amperden fazlasını ölçmeye kalkarsanız arkadaşlar içerisindeki sigortayı attırırsınız. Bir ikincisi de amperi nasıl ölçeceğiz? Bu probun bir tanesini diyelim ki akünün amperini ölçeceğiz. Bir tanesini aküye değdiriyoruz. Değerli dostlar, yani kutup başına değdiriyoruz. Bir tanesini de kutup başına giden diğer bölüme. Yani nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar bunun bir tanesi yani iki kablonun arasından geçecek şekilde tutuyorsunuz propları. Ölçümü öyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu buraya şu kısma aldığınız zaman da 200 mega 20 mega ölçüm. Burada mikrofarad ölçüm arkadaşlar. 2000 mikro diyor. Mikroamper. Şuraya geldiğimiz zaman da 200 volt ana cereyan ölçebilirsiniz. Ama bizim elektriklerimiz 220 volt olduğu için bunu en az 750 volta alıp o şekilde ölçmeniz gerekir arkadaşlar. Bunun bilgisi böyle. Gelelim. 2 adet pens ampermetremiz var elimizde. Bunda da yine arkadaşlar bakınız off yazan yerde kapalı. Şuradaki ok işaretinden takip ediyoruz. Bir kademe buraya atladığımız zaman 2 mega ohm ölçüyor arkadaşlar. Şuraya atlattığımız zaman da 200 kilo ohm ölçüyor. Şuraya atlattığımızda 2 kilo ölçüyor. Şuraya getirdiğimizde arkadaşlar ok işaretinden bahsediyorum. 600 volt yani Akü voltajı diyeyim de anlamayanlar anlasın. DC voltaj. Yani eksi artı voltajını 600 volta kadar ölçebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar şebeke ceryanı görünümü. Dalgalı akım deniyor buna. Şu kısımda da 600 volta kadar ölçme şansınız var. Şuraya arkadaş aldığımız zaman da arkadaşlar 600 amper diyor. Yalnız bunda arkadaşlar öyle zannediyorum ki bu küçük pens ampermetrede DC volta ampermetreleri ölçmüyor. Sadece şebeke ceryanını ölçebiliyoruz. Şurada 200 amper, şurada da 20 ampere kadar ölçme şansımız var arkadaşlar. Bunun da bilgisi böyle. Gelelim büyük pens ampermetremize. Bakınız arkadaşlar. Yine burada off kapalı anlamına geliyor. Hemen şuraya aldığımız zaman da şöyle voltaj ölçme bölümü ya HZ, yani HZ nedir arkadaşlar? Hertz ölçme. Hani 50 Hz diyoruz, 60 Hz diyoruz ya. Onu ölçme. Ha, bunu rahat görebilmemiz için ekranını da şuradaki düğmesine basılı tutuyoruz. Böyle ışığımız yanıyor arkadaşlar. Ondan sonra geçiyoruz bu tarafa. Şuraya alalım şöyle. Buraya aldığımız zaman da arkadaşlar ne diyor? DC voltaj ölçüyor. Şurada da yazıyor. DC yazıyor bakınız. Bu arkadaşlar şu out yazdığı yerde de otomatik olarak kendini ayarlıyor. Sizin buna ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Yani en düşük voltajdan en yüksek voltaja kadar 350 volta kadar ölçme şansınız oluyor. Şuraya aldığımız zaman da arkadaşlar yine diğer cihazlarda olduğu gibi diyot ölçme, direnç ölçme, efendim kondansatör ölçme veyahut da kopuk kablo ölçme gibi, transistör, MOSFET ölçme gibi durumlarda kullanılıyor. Şuraya aldığımız zaman da arkadaşlar hertz, kaç hertz olduğunu, yüzde kaç olduğunu Hz diye gösteriyor. Arkadaşlar şuraya aldığımız zaman da bakınız 40 amper. Şuraya aldığımız zaman da 400 ampere kadar ölçme şansımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun da bilgisi böyle arkadaşlar. Burada da var bir gösterge ama o bizim işimize yaramayacağı için ona girmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu da söylemiyorum. Evet, bunun da bilgisi böyle arkadaşlar. Şimdi burada bir de şöyle bir durum var.
Şu düğmeye bastığımız zaman da bak hertz diye gösteriyor. Görüyorsunuz. Şurada yazıyor neye yaradığını. Şuraya aldığımızda, bastığımızda ne gösteriyor? Bak. Megavolt. Şuraya aldığımızda otomatik olarak diyor ölçer diyor. Şuraya HZ aldığımızda yine bak HZ çıkıyor arkadaşlar. Yüzdelik ölçüyor. Yalnız arkadaşlar bunu kapatmadığımız sürece yeniden ölçüm yapamayız. Önce kapatacağız. Tekrar açıp ölçümleri öyle yapacağız. Yoksa ki bir öncekini gösterebilir. Ondan da bilginiz olsun istedim. Evet arkadaş, bu videomda bu kadardı. Sevgiler, saygılar, hürmetler. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın kardeşlerim.